Merhaba arkadaşlar. Yemek Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere poğaçaların yerini aratmayacak mercimekli tosunum tarifi paylaşacağız. Dilerseniz tarife geçelim. Öncelikle bir kabın içerisine üç buçuk su bardağı un ve dilediğiniz miktarda tuz, bir tatlı kaşığından biraz fazla maya koyularak bir kaşık yardımıyla karıştırılır. Üzerine yedi sekiz damla limon damlatılarak ılık su ile yumuşak bir hamur elde edene kadar iyice yoğrulur. İyice yoğrulan hamur ortalama otuz dakika kadar mayalanmaya bırakılır. Bu arada videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir çorba kasesi kadar haşlanmış mercimeğin içine bir adet küçük boy rendelenmiş soğan ve pul biber katılır. Soğan ve pul biber içine lezzet verecektir. İsterseniz siz soğan koymayabilirsiniz. Bir yemek kaşığı haşhaşın içerisine bir su bardağına yakın sıvı yağ katılarak karıştırılır ve böreğin daha çıtır olması için bir yemek kaşığı tereyağı eritilerek iyice ezilir. Mayalanmış hamur tahtanın üzerine alınarak dört eşit beze elde edilir. Ve bezeler ince ince açılır.
Hamur üç parçaya bölünerek gösterildiği şekilde dört parmak genişliğinde kareler elde edilir. İçerisine mercimekler koyulur ve yuvarlanarak önceden yağlanmış tepsiye dizilir. yüz seksen derecelik fırında otuz dakika kadar pişirilir. Evet arkadaşlar, bir tarifimizin daha sonuna geldik. Diğer lezzetli tariflerde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın, evde kalın.